Evet sevgili ikizler, şimdi sıra size geldi. Nisan ayında sevgili İkizler Burcu abonelerimize ne gibi etkiler varmış? Nisan ayı ne gibi hediyelerle geliyormuş? Evet, onlara bir bakacağız efendim. İkizler Burcu. Sevgili İkizler Burcu abonelerimiz için Nisan ayında ne gibi etkiler var? En sağlıklısından, en iyisinden öğrenmek istiyoruz, haberdar olmak istiyoruz. Bakalım nelermiş. İkizlerin karşıtındaki evlenme, yani eş olabilir bu, ya da çevresinde Aslan Burcu ya da Yay olabilir. Koç da olabilir ikizler. Yani bu sizin ateş burcundan, ateş grubundan, yani Koç, Aslan, Yay olabilir. Bir ateşli birileri var. Böyle sabırsız, atak. Birileri atak yapacak. Konunuz, komşunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, kuzenleriniz, yakınlarınız ya da evlenme, yani ilişkiler evi olan yay olabilir. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle bir etkiler varmış. Ana tema buymuş efendim sevgili ikizler. Bakalım ondan sonra ne gibi etkiler var ikizler arkadaşlarımıza. Bu arada abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir beğeni atın. Çok önemliymiş ya. Yani bak epeyden beri ben bu mecradayım. Kaçıncı yüzü geçmiştir videom. Ya ben bunları atlıyorum. Siz atlamayın. Onu icabı neyse yapın, olur mu? İşte o kadar değil mi yani? Vay. Evet, değnek kralı. Değneklerden gidiyoruz. Sosyal hayatınız kuvvetli bu aralar. Yani ateş grubundan bazı insanlar sizin Nisan ayında karşınızdalar. Yani yanınızdalar, yörenizdeler. Sizi ya destekliyorlar ya bilmem ne. Fakat diyor ki ikizlerin şey ya, Merkür geri gidecek ya şu birkaç gün içinde e, Merkür retrosu var. Bu retro da pek bir şeyler yapılmaz. Yani karşınıza böyle çok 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 iyi birisi çıkabilir. Ateşli, sabırsız ama neşeli.
Tutkulu hatta falan birisi çıkabilir. Ama onu siz frenleyeceksiniz ki askıya alacaksınız. Asılan adam beklemeyi gerektiriyor. Biraz fedakar olacaksınız. İstekleriniz sizin de coşkun olabilir. Bahar geldi ya hani. Baharda bir coşku vardır. Değnekte bunun ateşler, yani ateş grubudur zaten. Sizin karşınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki, dikkat edin bakın. Çoğu ya koçtur, ya aslandır, ya da efendime söyleyeyim işte yaydır yani. Onun için diyor ki buradaki şey bir bekleme var mecburen. Mecburen siz bu adamı bekleyeceksiniz ya da bekleteceksiniz. Ya o bekleyecek ya siz bekleyeceksiniz. Bir, bir şekilde bir bekleme süreciniz var. Nisan beklemeyle alakalı bir şey. Ona kafayı takmayın. Yani durağanlaştı, bu iş askıda duruyor, nedir bu falan diye kendinizi yıpratmayın. Böyle uykusuz falan kalmayın. Uykularınıza dikkat edin. Kendinizi güçlü tutmaya bakın diyor bu kağıt. Depresyonu da gösterir, uykusuzluğu da gösterir, vicdan azabını, pişmanlıkları da gösterir. Eğer ki siz bu şey zamanında, bu retro zamanında durağanlaştığında, durduğunda, her şey alt üst olmuş gibi göründüğünde bazı alt üst olmalar da yaşayabilirsiniz. Bu belki de o alt üst olmalar pişman olacak bir şey, bir, bir şey alt üst olmuştur. Ne İkizler Burcu, hiç üzülmeyin. Anlatabiliyor muyum? Retroda giden ondan sonra kös kös böyle geri döner. Hiç kendinizi harap etmeyin. O gidenler burunları sörtülmüş bir şekilde geleceklerdir efendim. Heh. Burada güçlü durmak var. Burada kendinize, kendi kendinize yetebileceğinize, kendinizle çok efendime söyleyeyim barışık olmanız gerektiği bir dönemde. Bu aynı zamanda hayatınızda orta yaşların üstünde bir erkeği de gösterebilir. Böyle varlık sahibi, otorite, bir kariyeri olan bir erkeği de gösterebilir. Bu sizin e, Koç burcu da olabilir. Çünkü Koç'u da temsil ettiği için biraz da böyle bakınız. Koç figürleri de var. Bakın görüyor musunuz? Asasını koyduğu yerde, o kolçakların olduğu yerde, elini koyduğu yerde. Bakın orada iki tane tahtın şeyinde ve bakın şuralarda da var. Bakın şurada da var, şurada da var. Koç'u temsil ediyor.
Sembolikleri böyle okuyoruz. Ama bu illaki de koç olacak demek değildir arkadaşlar. Yani koç olmayabilir de ama o tür özellikleri olan bir iradeci, savaşçı, ondan sonra kuvvetli bir insandır. Öyle birisi sizin hayatınızdan çıkabilir. O sizi ya da de- değiştirip dönüştürebilir sizi ikizler. Yani büyük bir destek alıp sizi şu modunuzdan da kurtarabilir. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir düşüşteyseniz, bir e, alt üst olmuşluk yaşıyor iseniz, e, bir şimdi o kadar çok senaryo yazabilirim ki şu kağıtlarla ilgili anlatabiliyor muyum? Şöyle bakın. Şöyle ve şöyle çıktı. Şöyle çıktı. Bakın böyle çıktı. Bu üç kağıdın senaryosu üçünün de anlattığı şey, dur bakayım nasıldı? Ha şöyleydi, şöyleydi ve ha şimdi bir alt üstü bir işte bu ne derler ona? Hmm. Bunu şöyle koyuyoruz, şöyle koyuyoruz. Şöyle ve şöyle. Evet. Yani bu alt üst oluş, beklemede kalmak zorunda oluşunuz, bir şeyler için sizi bekletiyor olabilirler. Bu yüzden ya ben bu işe niye girdim ki, sallıyor sürekli. Met-, şey var yani bu metro diyordum ha. <laughs> Retrodan dolayı olan bir şey. Ee, zaten pek sağlık da verilmiyor. Yani neden sağlık verilmiyor? Retroda iken başlayan şeylerin sonucu da pek tuhaf oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Eğer ki birisi sizi ters yüz, ters yüz edip bir değnek kralından bir acayiplik yaşadıysanız, bakın senaryonun biri bu. O zaman diyor ki üzülme, yıpratma kendini, gelecek ve sağlam gelecek. Sağlam gelecek. Fakat sizin bir e, hayatınızda sizi değiştirip dönüştürecek birisi de olabilir. Hayatınızdan çıkacak, bu da sağlam çıkacak olabilir. Birisi olabilir. Fakat diyor ki işte bu e, retrodan dolayı kandırmacalar, aldatmacalar, ikizler burcu çok dikkat edin olur mu? Kafanızı bulandıracak, hayal e, dünyasına salabilecek insanlar olabilir. Bunlara dikkat edin diyor. Yani bunlar sizi, çünkü şunlar altlı üstü gelmiş. Bakın şöyle balık burcu da temsil ediyor. Sizi alt üst edecek olabilir. Dikkatli olun diyor İkizler Burcu. Anlatabildim mi? Bunun yalanı, dolanı, bir, bir şey, bir kandırıcılık, bir size bir hayal ürünü bir şeyler yara, yaratmak isteyen birileri olabilir diyor. Bunlara dikkat edin diyor. Tamam. Ondan sonra size büyük de bir güzel bir para geliyor. Bu bir miras olabilir. Para ya bir ev alabilirsiniz bakın. İkizlerin evi Başak Burcu'dur. Başak Burcu kadını olabilirsiniz. Nedir bu? Başak Burcu evinin sahibi olmuş bir kadın. Ama çok yıpranma, bir yıpranma yaşayabilirsiniz ama bunu kurtarmak sizin elinizde. Nedir? Moralinizi yüksek tutacaksınız. Herkesin söylediği laflara falan öyle yayınlar yapanlara falan kanmayacaksınız. Ve bu retro zamanında biraz beklemeye alacaksınız bazı şeyleri. Bu beklerken de kendinizi yıpratmayacaksınız. Hemen arka arkaya geldiği için söylüyorum. Eğer ki bir çıkmaza girerseniz bu arada bir şey olur ise e, size e, resmi makamlardan, bu aynı zamanda resmi makamları da gösterir, devlet büyüğünü de gösterir ikizler, bir yardım alacaksınız. Yardım alacaksınız. Gidip bir sıkıntınız, bir şeyiniz varsa, bu sizi kahreden neyse bu böyle, ondan sonra bunun içi, işin içinden çıkamıyorsanız eğer, bir büyüğünüzden, bir devlet şeyinden yardım isteyebilirsiniz. Hiç çekinmeden, sıkılmadan, tamam mı ikizler? Çünkü bakın o kadar sonra güçleniyorsunuz ki, yani o kadar olur. O kadar olur. Hiç çekinmeden gidin anlatın yani bazı mecralara, devlet erkanına anlatın yani. Bir sıkıntınız varsa kendinizi helak etmeyin. Hiçbir şey hiç kimse için değmez. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlık, afiyetli ve mutlulukla kalın. Uykulara dikkat. Aldanmalara dikkat. Yalan yanlış şeyler söylenebilir. Bu Nisan ayında ben onu e, hissediyorum. Nisan ayında bir böyle bir acayip şeyler var. Anlatabildim mi? O yüzden siz sağlam durmaya bakın. Gelip geçecek bütün bunlar. Hoşça kalın.